Duplex ev yapayım. Duplex. Aaaa! Ver dağına gitti herif ya. Lan! Buradan gidelim. Çünkü burası gerçekten...
Gemi. Gemi olma bot lan bot. Şöyle bir şey yap.
Oğlum siz ordu... Lan ne işi geliyor bir de? Gelme! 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 O ben nereye geldim? Vurma! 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 Vurma!
La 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 la.
La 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 la. Oha! Oha! 4 tane creeper birden geliyor. Oh! Vurma. 2,5 kalbim var. Senin var ya.
Cidden.
Evet taştan gidiyorum.
Taştan.
Bunu kızdım amına koyayım ya. Siktir git ya. Eleştirmek için ya bardak amına koyayım ya.
Şimdi buraya atladık. Galiba elmas bulmamıza gerek kalmadı çünkü atlarken öleceğiz. Evet.
Tamamdır. Ve bugünümüzün sponsoru TürkNet'e teşekkür ediyorum.
Bıçak jilet koyacağım içine. Kayan direkt el
Abi en azından şey, hani en azından şurayı güzel yapmışsın. Taş falan koyuyorsun ya şuraya.
Ya. Ne oldu?
Eşefi bu da ekler.
Darüşşafaka'ya verdim. Oğlum ev niye dışarıdan Optimus Prime gibi gözüküyor?
Mahalle sakinlerine duyurulur.
Kimmiş o ya? Ben
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar.
Dünyaya bakıyor. Köy arıyor.
Mu. Oyun men.
Gözlerim yaşardı yani. Ya golemi niye kesiyor?
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak.
Ya.
Öyle işte ya. Vuruyor çok iyi.
Bak göstereyim.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Şunu hani video sonrası şey yapacağım.
Ay lütfen.
Gidelim koçum. Sanayiye gidelim.
Ya nasıl yok?
Elimizde yok. Elimizde yok.
İçerisinde.
Bunu görmemen gerek.
Ya yapacağım işi lan amına kodumunun aç lan kapıyı.
Gitmemiştir.
Öbür dünyayı boy. Ne yaptın? Ne yaptın o senin baba? Yuh yuh.
Oğlum artık sus.
Bu bölüm bu şekilde yani fark ettim ki bu evi daha geliştirmem lazım. Nasıl anlatsam bilemedim şimdi.
Tezgah lan bu.
Çalışma yapıyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum.
Rakibi şaşırtmak istiyorum ben.
Biraz elmas kasmam lazım. Çünkü elmas konusunda biraz soru çekiyorum.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin bak?
Ve ağaç evim tam olarak iyi değil.
Evin.
Zor bulursun. Tabi ödevi vardı, onu yapmaya çalışıyoruz. Hoca biraz kitledi ödevleri.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım Submarina.
Olduğu zaman şöyle yapıyoruz biz bunu. Şöyle tutuyoruz. Şöyle.
Kalbim var Allah'ım merhamet. Aa, öyle.
Aa, bu kiminle savaştığını anladım.
Ben hayatımda öyle bir ok yemedim. Merak etmeyin öyle. Ya bak.
Ne vuruyorsun lan?
Oh.
Hayır.
2, 3, 4, 5. Aa, hayır, hayır, hayır. Yapacağız. Yanımızda Eren var gene. Katliam. Lan.
Taşınıyor.
Yok. Yani birazcık gelme. Bak gelme.
Ya bu kim ya?
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Nasıl bineceğim?
Oha!
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Sana da ayarım.
Nerede yakacağım ben?
Ev güzel.
Yak evini yak. Zaten bir tane şey yakınca otomatikman her şey de yanıyor.
Ben bunun üstünde mi uyuyacağım? Come on. Anın.
Şey, sen eğer şey yapmasaydın, senin yerine teleport atacağım zaman ne yapacaktım biliyor musun? Ben senin evini yerine dizayn edecektim video olarak. Yani evini tekrardan baştan aşağı yapacaktım diye.
Niye?
Çünkü evi bok gibi. Ya neresi ya? Ya sana
Bak 62 bölüm oldu. Hala şu Creeper'dan nefret ediyorum. Nerede?
Abi gel bir.
Abi.
Yürü git. O saldırıyor it.
Abi sen buraya nasıl nedir portalı mı yaptın?
Evet, sen gelene kadar yaptın.
Neyse Yiğit çalmış.
Almayacağım mı? Al işte. Daha ne istiyorsun? Altını beğenmedim. Al. Ham mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Çek.
Bana Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir
Videoyu burada bitireceğiz arkadaşlar. Çünkü